Hapishanede en az on kişiyi aç bıraktım ben. Sana ne olacak Bay Cindal'ın sevgilisi?
Ben Akşat'ın eşiyim Alişa'cığım. Yenilgiyi kolay kolay kabul etmeyeceğim.
Ali,
Vay vay vay. Düştün Alişa, gördün mü? Kalk hadi. Yemeğimizi birlikte yiyebiliriz artık, değil mi? Yani yarışmaya göre hepimiz birlikte yemeliyiz şu an. Haksız mıyım? Söyle hadi, birlikte yiyeceğiz değil mi? Hı?
İnsan zaferi olduğu kadar yenilgiyi de kabullenmeli. Bunu kabul ediyorum.
Cindal ailesine hoş geldin Alişa. Yemeklerimizi hep birlikte yeriz biz. Birlikte oturup güzel vakit geçiririz. Sevinçlerimizi ve üzüntülerimizi paylaşırız. Ve gerekirse birbirimiz için canımızı feda ederiz. Bugünden itibaren sen de ailemizdensin. Alişa Cindal.
Alişa Antara Cindal. Ben doydum.
Lakshmi çok küstah bir kız. Umarım annem onu bir an önce yola getirir de ondan kurtuluruz. Tanrı bilir ne numaralar çeviriyordur.
Hayır Guddan. Senin yöntemlerine katılmıyorum. Alişa'nın şu anda kızgın olduğunu kabul ediyorum ama istediğini yapmasına izin veremeyiz. Onun inatçı ve kötü davranışlarını teşvik edemeyiz.
Ben onun kötü davranışlarını teşvik etmiyorum. Onu daha iyi anlamaya çalışıyorum ve onu anlayacağı bir şekilde öğretmeye çalışıyorum.
Böyle hilelere başvurarak mı? Ne saçmalıyorsun? Şımarık bir çocuk olacağını biliyorsun.
E, tamam, bana bir şey söyle. Birinin seni Çin'den veya Amerika'dan ziyarete geldiğini ve dilimizi anlayamadığını varsayalım. Hintçe anlamıyor. O zaman ne yapardın? Mandarin ya da İngilizce öğrenmez miydin? Yani hoşuna gitse de gitmese de onları anlasan da anlamasan da bir denemez miydin Akşat? Onları rahat hissettirmeye çalışırdın değil mi? Bak ben de öyle yapıyorum. Onu anlamaya çalışıyorum ve daha iyi bir insan olsun istiyorum.
Guddan neden bahsediyorsun? Aklını mı kaçırdın?
Akşat, sen kendini kaybettin. Benim bakış açımı anlamadan öfkeleniyorsun. Lütfen anlamaya çalış biraz ne olur. O hala genç. Benimle yaşıt ama ona nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Kendini kötü hissetmeni de istemem. Demek istediğim onun neler yaşadığını anlayabiliyorum Akşat. Bana güvenmiyor musun sen? Lütfen biraz güven bana.
Sana güveniyorum Guddan. Ve sana inancım var. Ama kullandığın yöntemler...
Ama endişe etmeyi bırak artık lütfen. Alişa'ya onun anlayacağı bir şekilde davranmalıyım, anlıyor musun Akşat? Başka seçeneğim yok zaten. Hem için rahat olsun, Alişa'nın sorumluluğunu ben alacağım. Onunla ben ilgilenmek istiyorum.
Güzel.
Alişa'nın yapmasını istiyorum. Durga, hadi canım git onu çağır lütfen.
Neyi kanıtlamak istiyorsun Alişa? Seninle konuşuyorum, cevap ver bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.